Merhaba dayı.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ olun, çok iyiyim.
Abi bu emekli maaşlarına zam geldi.
Evet. Yeterli değil. Abi ben öyle görüyorum abi. 10 milyar en az 10 olması lazım.
Nasıl değerlendiriyorsun?
10 bin olması lazım. Anca kira, yeme, içme, hayat pahalı çünkü yetişmiyoruz maalesef.
Nasıl olacak peki böyle?
Vallahi bu bir an önce bunu şeyini çözsünler bu problemi yani. Başkanlarımız çözsün.
Biraz dengesizlik oldu sanki.
Var tabii, bir şeylik var yani. Geç kalındı yani. Tam 10, net 10 olması lazım. Anca dengeleyeceğiz o zaman inşallah. Sağ olun.
2000 lira zam yaptı Tayyip Erdoğan, ne düşünüyorsun?
Vallahi 2000 lira bayram ikramiyesi zam yaptı. Başka zam yok.
Olur mu ya? Sen kaç para maaş alıyorsun abi?
Ben mi? 7500 lira alıyorum.
Ha, sana yok.
Yok, bana yok.
7500 alana yok abi.
Yok yok. Onun için
5500 alana gene 7500.
evet.
Sen emekli ikramiyesi alacaksın. Sana fasulye yok abi. Dayı merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz? Dur baba.
İyi, sağ ol. Teşekkür ederim.
Emekli maaşlarına 2000 lira zam yaptı.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim?
Ne demek ne düşüneyim?
Güzel harcayacağız.
Ne diyorsun abla?
Bozduracağız, bozduracağız, harcayacağız diyor.
Diyorsun.
Evet.
İyi, bozdur bozdur harca o zaman.
Evet, kenara da koyacağız yani.
Dön abla, kameraya söyle. Kameraya söyle.
20 bin lira da yapsa yetmez, hayat çok pahalı. Maalesef.
Eyvallah. Abla merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Ne olacak bu emekli maaşlarının 2000 lira zam yaptı?
İyi, gene biraz yaptı. Ne yapalım, şükür ona da.
Diyor, kaç para alıyordun?
Ben mi? Bana yok canım, ben 7500 alıyorum.
Ha yok, evet.
Yok, bana yok.
Baba merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Emekli maaşlarına 2000 lira zam yaptı abi Tayyip Erdoğan.
Yetersiz. Önemli olan zam değil. Piyasayı istikrara kavuşturmaktır. Tamam mı?
Nasıl olacak peki böyle abi?
Piyasa artıyor. Geçen hafta aldığını bu hafta aynı şekilde alamıyorsun.
Eyvallah.
Bilemeyeceğim nasıl olacağını. Kime?
Siz ne kadar maaş alıyordunuz?
He?
Ne kadar maaş alıyordunuz?
Ben yöneticiyim. Farklı alıyorum. C grubundanım. Onu
Sizin maaşa zam geldi mi?
gelmedi.
Neden geldi?
Gelmesi lazım.
Evet.
Gelmesi lazım. Yani madem zam yapıyorsun, hani bir zamanlar virgül nokta 5, 1 nokta virgül 5, 1 nokta virgül 6 gibi yapıyordunuz. Bütçe buydu diyorsun. Şimdi 2,5 veriyorsun. Nereden veriyorsun bunu? Demek bütçede var. O zaman bize de vermen gerek.
Herkese versin. Önemli olan üretimi arttıracak. Başka çare yok. Yani zamla bu iş çözülmez. Para pul olmuş.
Hazır para biter.
Paranın değeri yok. Para sıfırlanmış, Türk lirası itibar görmüyor. Üretim. Üretimi yükseltirse sorunlar az da olsa çözülür. Bu kadarını diyeceğim.
Eyvallah baba. 2000 lira zam yaptı hükümet. Ne düşünüyorsun?
Ne diyeyim? Oy almak için yapmıştır.
Oy almak için yaptı.
Evet.
Siz ne kadar maaş alıyordunuz?
Ben 6.000 lira alıyordum.
7500 liranın üzerinde alanlara zam olmadı, değil mi?
Evet, olmadı. Ben engelliyim, doğuştan engelliyim. Mahallen emekli oldum ben.
Eyvallah. Öyle.
Yapacak bir şey yok, hayırlısı olsun.
Eyvallah baba, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Bana hiç sorma, geçinemiyorum, açım. Tayyip'e öyle söyle. Açım, aç.
Abi sen söylüyorsun işte kameraya.
Ha söylüyorum, açım, aç, aç.
Ne olacak peki böyle abi?
Kalkmış 7 bin lira diyor, aylığınızı yaptık diyor. 7 bin lira ne olur? Ne olur 7 bin lira?
Ne kadar alıyordun baba?
Tekrar ben 5600 lira, en son 6000 lira oldu. Şimdi 7 bin lira 7500 yaptı ya, 7500'ün Temmuz'da bir de Ocak'ta zamlar geliyor ya, 7500 üzerinden o zamı almayacaksın. 5000 lira üzerinden alacaksın. Ne anladım ben bu zamdan?
Eyvallah.
Öyle mi değil mi? Onun için ben İyi Partiliyim. Oyumuz ona, Kılıçdaroğlu'na, Reis-i Cumhurluk'ta, Akşener'e de milletvekili adaylığına onlara. Oyum Tayyip'e hayatta oy vermem.
Eyvallah baba, eyvallah.
Burada kaç kişi varsa sor ben.
Merhaba babacığım, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Baba, zamlarla ve hayat pahalılığıyla aran nasıl?
Valla hayat pahalı tabii, yani her şey pahalı. Üretimi de pahalı, tüketen için de pahalı.
Eyvallah.
Her şey pahalı yani.
2000 lira zam yaptı maaşlara, emekli maaşlarına.
Valla benimkine yapmadı.
Kaç para alıyordun?
12 bin.
İyi alıyormuşsun.
Devlet memurundan emekliyim ben.
Eyvallah.
Şey değil yani. Ha, bize de Temmuz'da verecekler ama hayat pahalı yani.
Aynen. Zamlarla ve hayat pahalılığıyla aranız nasıl hocam?
Kiralar pahalı.
Herkesin ne kadarsa bizimki de o kadar kötü.
Ne kadar kötü yani.
Çok kötü. Yani gelirimiz giderimizi karşılamıyor şu anda.
Ne olacak peki böyle?
Yani inşallah gidecek olan da ya da gelecek olan da neyse bir umut bekliyoruz. Yani artık seçimin ülkemize iyi bir şeyler olmasını, geleceğe yönelik bir şeyler yatırmasını bekliyoruz inşallah.
Düzelir mi?
Yani bir değişim muhakkak güzelleşmeyi de beraberinde getirecektir.
Eyvallah, sağ ol.
<laughs> Ben teşekkür
Teşekkür ederim. Nasıl?
Çok kötü.
Yapma be.
Evet. Çok kötü.
Ne olacak peki böyle?
Vallahi bilmiyorum ne olacak. İnşallah biz kazanırız da.
Düzeliriz biraz.
Eyvallah. Sağ ol, teşekkür ederim. Nerede?
Ne diyoruz işte, gece 1'de kalkıyoruz. Eşime çocuğuma daha sahip çıkmak için.
Nasıl gidiyor hayat?
Zamlar çok. Gelen gideni karşılıyor yani.
Ne olacak peki böyle baba?
Karşılamıyor. Kötü. Bu gidiş kötü.
Nasıl düzelir?
İnşallah düzelir.
Nasıl düzelir diyorum, inşallah düzelir diyor.
Ben de bilmiyorum. Nasıl çözüm nasıl yapabiliriz?
Abi çözüm üret, çözüm.
Başımızdakiler değişirse çözülür abi.
Bak işte bak kestirmeden hemen söyledi hanımefendi.
Başımızdakiler değişirse inşallah çözülecek.
Eyvallah.
O yüzden seçimi dört gözle bekliyoruz. İnşallah seçimde kazanacağız.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl yani? Dur abla gitme bak.
Her şey kötü.
Hem konuşuyorsun hem gidiyorsun.
Ama
Ben ne yapacağım? Pahalıyla aranız nasıl?
Gayet kötü.
Nasıl?
Gayet kötü yani.
Gayet kötü.
Yani her şey ortada. Fiyatlar ortada.
Nasıl düzelir peki?
Oylarımızı düzgün kullanırsak, aklımızı kullanırsak bir şeyler değişebilir diye düşünüyorum.
Evet. Düşünüyorsunuz.
Evet.
Eyvallah. Umutlu musunuz inşallah?
Umutluyuz. Kesinlikle yani bir şeyler olmak zorunda olacağını düşünüyorum.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.